Adım adım çalışma izni başvurusu. Geçici koruma sağlanan yabancılar. Yabancı en az altı aylık geçici koruma süresini doldurmuş olmalıdır. Yabancı ve işveren arasında bir iş sözleşmesi imzalanır. İşveren veya yetkilendirdiği e-bildirge kullanıcısı, e-Devlet üzerinden yabancıların çalışma izni otomasyon sisteminde e-imzası ile iş yeri kaydı oluşturur. İşveren, başvuru yap menüsüne girerek geçici koruma sekmesinden istenen bilgi ve belgeleri doldurur ve sisteme yükler. E-imza ile onaylayarak başvuruyu tamamlar. Başvurunun bakanlığımızca olumlu değerlendirilmesi halinde tarafınıza bildirilecek olan çalışma izni harcı ve değerli kağıt bedeli ilgili banka hesaplarına ayrı ayrı yatırılır. Yabancı adına düzenlenmiş olan çalışma izni kartı P T T Kargo ile iş yeri adresinize gönderilecektir. İşveren, yabancının çalışma izni onay tarihinden itibaren otuz gün içinde bağlı bulunduğu sosyal güvenlik merkezine başvurarak sigortalı işe giriş bildirgesi vermek zorundadır. Geçici koruma sağlanan yabancılara verilen çalışma izni ikamet izni yerine geçmez. Yabancıya ödenecek ücret en az asgari ücret tutarı kadar olmak zorundadır. Mevsimlik tarım ve hayvancılık işlerinde çalışacak olan geçici koruma sağlanan yabancılar, çalışma izni almalarına gerek olmaksızın kayıtlı oldukları ildeki Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nden çalışma izni muafiyet formu alarak çalışabilirler. Artık hem sigortalı hem çalışma izni sahibisiniz. Güvendesiniz.